arada ya. üç saat önce yüklemiş. Ben üç saat önce ne yaptığımı bilmiyorum valla. Hadi bakalım.
Bilmem izlediniz mi? Daha önce Exxen'den bahsettiğim
Evet, izledik abi. Hem de üç bin kişi aynı anda izledik.
bir video vardı. Exxen ya, yok mu şu? Altyapısını D-Smart'tan, gizlilik sözleşmesini Blue T V'den, içeriğini
Abi sağ solu kesi aç. bir milyon kere spamladın kanka. Bak Gazapizm'e, Anıl abiye saygım olmasa sana hakaret edeceğim.
YouTube'dan, tasarımını Netflix'ten alan, reklam izleyenden on, yurt dışında reklamlı izleyenden kırk beş T L alan,
Oha!
bütün yurdu billboardlarla donatıp
Yurt dışında reklamda kırk beş T L mi? Vallahi Acun abi de işini biliyor ha. Yurt dışındakiler dolar euro kazanıyor ya. Dayamış kırk beş T L'yi. Gurbetçilerin hepsi nefret edecek şu anda Acun Ilıcalı'dan. Düşünsenize bütün gurbetçiler Acun Ilıcalı'yı protesto ediyor. Bundan sonra artık yeteneksizsiniz de şöyle bir muhabbet duyamıyoruz. Merhaba Acun abi, Almanya'dan geldim, şimdi sana beatbox yapacağım. Bunu artık duyamayacağız. Beni şahsi olarak bu yurt dışında kırk beş T L olmasındaki, e, üzen en büyük nokta bu oldu. Ben onu duymak için yeteneksizsinizi izliyordum. Sırf Almancıları izlemek için. Ya. Almışsın ha sponsorluğu. Murat abi.